Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yaren.
Ben Elif.
Ben Hatice.
Ben de Hatice Kübra.
Bugün size oran konusunu anlatacağız. İki çokluğun karşılaştırmasına oran denir. A'nın B'ye oranı A bölü B. Biz burada iki nokta üst üste kullanmışız. A bölü B gene burada kesir çizgisi kullanmışız. Gene A bölü B burada slash kullanmışız. Bu şekilde üç yöntemle gösterebiliriz. Örnek olarak Sevgi'nin 3 kitabı varmış, Cennet'in 7 kitabı varmış. Sevginin kitaplarının Cennet'in kitaplarına oranını bulacağız. Burada dikkat etmemiz gereken olay Sevginin kitaplarını demişim ilk başta. O yüzden Sevginin kitabına bakacağım ilk başta. 3 kitabı. Sonrasında Cennet'in kitabı demişim. 7 kitabı. O yüzden 3 bölü 7 şeklinde yazıyorum. Bunu da 3 yöntemle gösterebilirim. İkinci olarak Cennet'in kitaplarını, Sevginin kitaplarının oranını bulalım demişim. Burada da ilk başta Cennet'in kitaplarını demişim. Cennet'in kitapları 7, Sevginin kitapları da 3. 7 bölü 3'ü 3 şekilde gösterebilirim ben. Dikkat etmemiz diğer bir konu ise eğer bulduğumuz oran sadeleştirme yapabiliyorsak yapmalı, yapamıyorsak öyle kalmalıdır. Mesela 12'nin 16 oranını 12 bölü 16 diye yazarım. Ama bunu sadeleştirebiliyorum ben. 4 ile sadeleştirelim. 3 bölü 4. 3 bölü 4'ü 3 şekilde gösterebilirim. Sadeleştirdikten sonra gerçek sonucumuz çıkar. Diğer bir konumuz iki çokluğun oranı verildiğinde diğer oranı bulma. Bir bütün iki parçaya ayrıldığı durumlarda oluşacak oranlardan biri verdiğinde diğerini bulunabilir. Örnek olarak bir sınıftaki kız öğrencilerin erkek öğrencilere oranı 2 bölü 3 ise bütünü oluşturan eş parçalardan ikisi kız, 3'ü ise erkek öğrencilerdir. Sınıf mevcudunun kız öğrencileri oranı nedir demişiz. İlk başta ikisi kızsa, üçü de erkekse bunları toplayalım ki sınıf mevcudunu bulalım. 2 artı 3 eşittir 5, yani sınıf mevcudumuz. İkisi de kız öğrencileri olduğu için ilk başta sınıf mevcudunu yazıyorum 5. Sonra da kız öğrencileri yazıyorum 2. 5 bölü 2. Bunu da 3 yöntemle gösterebiliriz. Şimdi sorumuz var. İngiliz ve Japonlardan oluşan turist kafilesinde İngilizlerin sayısını Japonların sayısına oranı 3 bölü 4'tür. Toplam turistlerin Japonlara oranı kaçtır? Bunu da Elif çözebilir.
7 bölü 4 galiba.
Evet, toplam turist sayısını 3 ile 4'ü toplayarak 7 bularız.
Yani 3 oluyor.
Benim yanlış oldu.
Evet 3.
Tamam, düzelt.
Toplam turist sayısı demişiz ilk başta. 3 ile 4'ü topladığımızda 7. İlk başta 7 yazılmalı buraya. Sonra ise Japonların oranı demişim. Japonların oranı da 4. Yani 7 bölü 4 şeklinde olacak.
Birimli oran, farklı cinsten iki çokluğun karşılaştığı durumlarda birimler sadeleşmez ve birimli oran olur. Örnek olarak 65 kilogram bölü 16 poşet. Kilogramla poşet çok farklı birimler olduğu için bu birimli oran, yani farklı cinsten. 12 çocuk bölü 4 araba. Çocukla araba da çok farklı cinsten olduğu için farklı birimli oran. 9 kilometre bölü 13 saniye. Kilometre de farklı bir birim, saniye de farklı bir birim. O yüzden birimli oran. Sorumuz var. Aşağıdakilerden hangisi birimli orana örnektir? Bunu da Hatice çözebilir.
Öğretmenim burada ben D şıkkı buldum. Bu birimsiz oran, bu da birimsiz oran, bu da birimsiz oran ama bu birimli oran öğretmenim.
Evet, çünkü metreyi saniyeye çeviremem ben. İkisi de farklı birimlerdir. Birimsiz oran. Aynı cinsten iki çokluğun karşılaştığı durumlarda birimler sadeleşir ve birimsiz oran olur. Örnek olarak 7 kilometre bölü 6 metre birimsiz oran olur. Çünkü kilometreyi metreye çevirebilirim. 14 yaş bölü 2 yaş. Yaş da aynı birim olduğu için birimsiz oran olur. 40 santim bölü 3 metre. Santimetreyi gene metreye çevirebildiğimden dolayı birimsiz oran olur. Sorumuz var. Aşağıdaki boşluğa birimsiz oran oluşacak şekilde bir tane oran yazınız. Bunu da Kübra yapabilir.
Tabii. Çevirebilir miyim hocam? Yazabilmek için. Arkadaşlar birimsiz oran yapabilmek için ikisinin aynı olması lazım. O yüzden ise 5'i kullanalım. 5 saniye yapabilirim. 5 saniye ile 7, 10 saniye olabilir aslında. Şöyle birimsiz oran oluyor çünkü aynı işlemde olabilir.
Evet, arkadaşımızın dediği gibi 5 saniye ile 10 saniye aynı birim olduğu için birimsiz oran olur.